Dünya Allah tarafından ayakta tutuluyor. Allah var. Adamlar bunu unutuyorlar.
Evet.
Bura çeksenet dünyası değil. Bura Allah'ın dünyası.
İnşallah.
Allah'ın dünyasında Mesih de olur, Mehdi de olur. Melekler de olur, cinler de olur. Mehdi yok dedikçe Mehdi yok olmaz. İsa Mesih istedikleri kadar istemesinler gelir. Ve geldi. Alametleriyle, ihtişamıyla, her şeyle Mehdi de geldi.
Elhamdülillah.
İslam aleminde oluk gibi akan kanların nedeni Mehdiyettir. Ve kısa süre sonra da Mehdi zuhur edecek.
İnşallah.
Suriye karışacak diyor Cenab-ı Allah. Kan göl olacak. Şam yerle bir olacak diyor. Oldu işte bak.
Evet.
Irak, Bağdat yerle bir olacak dedi Peygamberimiz Mehdi döneminde. Oldu, gördünüz. İslam alemi paramparça olacak diyor. Müslümanlar başsız olacaklar. Böyle bir ortamda evlatlarından Muhammed Mehdi gelecek diyor. Ha Suni Mehdiler, sahte Mehdiler, ya kardeşim olsun, bir mahsur yok. Her sahte Mehdi gerçek Mehdi'ye hizmet eder. Her sahte Mehdi, Mehdi'nin hizmetçisidir. Her Müslüman da Mehdi'nin hizmetçisidir. İstese de istemese de. Hükümetin politikası da Mehdiyet yönünde. İttihat İslam istiyor hükümet. Irak, Suriye, Şam, Mısır hepsi birleşsin diyor.
Evet.
Bu Mehdiyet. Dışişleri Bakanlığı'nın bütün konuşmaları Mehdiyet üstünedir. Allah'ın isteği, muradı bu zaten. Mehdiyet bütün bu dertleri ortadan kaldıracak bir sistemdir.
İnşallah.
Ve onlara şu an aman vermiyor. Ve aman da vermeyecek. İlimle, irfanla, sevgiyle.
İnşallah.